Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün beraber Roblox oynuyoruz. Yanımda kimse yok, tek başımayım. Arkadaşlar Roblox'ta Avrupa'yı kontrol ettiği bir oyun oynuyoruz. Böyle ülke seçiyoruz. O ülkede diğer ülkelerle savaş yapıyoruz. Müttefik görüşürüz. Ben Türkiye'yi seçeceğim yani direkt. Türkiye nerede? Oldu. Türkiye olarak. Arkadaşlar Türkiye'de mesela şimdi diyelim burada Yunanistan var ya arkadaşlar. Ben mesela Yunanistan'a savaş açıyorum arkadaşlar. Yunanistan'a İzmir'den, İzmir'den, Antalya'dan, İstanbul'dan falan tekneler falan çıkarıyorum, şeyler çıkarıyorum. Yunan, Yunanistan'ı fethediyorum. Sonra mesela Makedonya'yı, burayı, şurayı, her yeri. Sonra bu Avrupa kralı ben olmaya çalışacağım. Şimdi ilk bir ordu oluşturalım buradan bir. Tanklar. Tank oluşturdum. Sonra Antalya'dan tank oluşturalım bir. doksan bin oluşturdum. Ama şu Bursa'dan başlayacağım. Sonra onları sınıra koyacağım arkadaşlar. Yunan, Yunan sınırına koyacağım. Oluştur. Şimdi bu askeri de şu sınıra koy. İlerlesin. Ama zaten şu şeye arkadaşlar şeyi Azerbaycan'ı en son ödeyeceğim. Bursa'daki asker çıkmış. Seni de şöyle sınıra alayım. Arkadaşlar ben bu oyunu ilk oynadığımda Belçika'ydım. Burayı falan şey yapmıştım, fethetmiştim. Şuraları fethetmiştim. Sonra burayı almıştım. Fransa'yı alamamıştım. Kemal Türkiye'de Türkiye falan buraları fethetmişler, fethetmiştim. Tam Antalya'dan da çıktı. Şimdi seni şuraya koyacağım. Savaş yakınlaştırdım. Savaş ilan et. Haydi silah savaş, savaş, savaş başladı. Şimdi sen buraya geliyorsun, tamam mı? Sen böyle geliyorsun, oraya fethediyorsun. Tanklar. İzmir'deki tank, sen buraya geliyorsun. Hop sen buraya. Hop sen de buraya. Tamam sen onu al. Oo, savaş çıkıyor. Al, aldık.
Sen buraya gel. Aha onlar da yola çıkıyor. Antalya'dan bir tane daha oluşturmam lazım. Kaç binlik? otuz binlik. Sen geride kal, geride kal, geride kal, geride kal. seksen binlik. Tamam seksen bin yaptım. Tamam. otuz binliği alır. Aldım, helal. Tamam adamları şu anda zaten arkadaşlar başkentini yok etsem adamların hepsi gidiyor. Sonra buraya saldır. Bulgaristan'ı alacağım. Ben valla batıdan böyle almaya başlıyorum. İstanbul'dan da bir tane oluştur. Ordu oluştur. Tamam bizim asker almışlar. Köprü şurayı. otuz yükseldi bir adam var ya savaşta sonra. Sen de. Bu, bu şeyin çok iyi. Sen Antalya'da sen çıkmışsın. Sen şu şöyle şuraya doğru git. Sen de git. Bak bu şey çıkınca bana birazcık daha gidiyor. otuz lira olsun. Oğlum sen bayağı bir savaştın. Seni bayağı bir yükselteyim ya. Bayağı bir savaştı bu. Lan! Hayır! Sen buraya gel. Ben sen alırsın bunu. Sen sen alırım. Hop sonra buraya. Hadi alırsınız lan. Şu tankın yüklerini değiştirmeye lazım. elli binlik yapacaklar. Bu tankım çok iyi ya. Ha sen alırsın orayı. Sen de ilerle. Şu an Kıbrıs alırım. En sonu. Şu tankım benim baba pire. Baksana tekte bitiriyor hepsini.
Hop sen de git. Sen orayı aldın mı? Hop. Sonra böyle şöyle, şöyle yapacağım. Şöyle şöyle. Burada. Böyle sağ ortadan basacağım. Yunan'ı, Yunanları alacağım. Baksana daha şuradan alıyor hepsini bak. Hop bitti. Ne? Ana bu çıkmış lan. Bu ne değil? Ne? Veya ekranı falan mı lan? Bu ne? Oo, bu bayağı zorluyor. Sen benim özel askerimsin ama sana ben bayağı basarım ha. Sen başkent zaten bitiyor. Siz de bir alamadınız ha. Yani alırsınız ya. Alınır alınmaz buraya koşacaksın. Bunlar bir şey yapamıyor çünkü. Buradan yine şeye git. Başkente doğru git. Sonra şu sınıra koyacağım. Şu Yunan sınırlarına koyacağım. Şu Make Makedonya ile Arnavutluk sınırına koyacağım. İlk Makedonya'ya savaş açacağım. Sonra Arnavutluğa. Sonra Avrupa Birliği'ne, sonra şöyle, şöyle şöyle gideceğim. Döneceğim. Böyle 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 hop. Bir alamadınız ha. Adam başkent yok etti. Sen hala oraya yok edemedin. Güzel olmuş. Tamam abicim sen şimdi şu sınıra gidiyorsun. Senin görevin o. Antalya. Bakın bu nereli? Evet, Antalya'nın askeriymiş. Ben de ben de Arnavut Antalya'da. Mardin ama Antalya'yı ben göster. Ha sen aldın mı? Tamam sen de Rusya'yı almak çok zor olur. Acaba Bulgaristan'a mı savaş açsam lan?
İlk bunlar bir iyileşsin birazcık. Birazcık iyileşsinler. Güçleri yerine gelsin. Ben de o sırada Kavala'dan Kavala'dan İstanbul'dan ordu oluştur. iki yüz kırk birlik oluştursam mı? Ordu oluşturdum. Oğlum siz sen de iyileşirken ben de Bulgar sınırına geçeyim. Benim tankım nerede sen? Burada. Siz de artık şey iyileşin ya bir. Aha sen iyileşmişsin sen. Ha bu da iyileşmiş. Savaşı açayım mı o zaman? Ben üç askerle alırım bunları. Çünkü bunu böyle. Bulgar Yunan'ı alsam zaten bu Yunan'a Bulgaristan'ı alınca zaten buraya da alacağım.
Tuvaletin ışığını niye açık bırakmışlar?
Sen de şimdi geleceğim Bulgar sınırına. Çavuş iki. Ben, ben bu arada bunları üç askerle alırım. Buna bir gerek bile kalmaz da. iki nokta otuzlukmuş. Bak bu tank iki nokta otuz iki nokta kırk iki o hepsini tek şey alır bu arada. O şimdi uçanlara bak, şu topları bum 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 böyle böyle. Hop gidecek. Yunanistan ya. Ne ara aldın lan? Bak gittiği yerleri alıyor adam. Yok arkadaşlar.
Hadi izle, ölçüyü izle. E Bulgaristan çok kolay değil mi? Ben bunu yani Yunanistan'ı bile aldıysam Bulgarlarım çok değil. Baksana. Burada da geçtiği yeri alıyor. Sen şimdi bu sınıra geliyorsun, tamam mı? Sen de şu sınıra geliyorsun. Sen de geliyorsun. Sen de geliyorsun. E tamam, bu kolay. Savaşa yakınlaştır. Var ya bak, Yunanistan'ı falan kaç askerleri. Ama abi seni unuttuk lan. Onu seni mi? üç yüz elli bin. Ne işe yaramaz. Şimdi bak. Bu birazcık zorlar. Zaten ben, ben bununla zaten alırım adamı. Bak Yunanistan'ı beş adamla aldım. Bulgaristan'ı dört adamla. Burayı bir bak bakalım kaç adam. Şu anda dört adamla gideceğim. Zaten bu iki adamla gidiyor. üç adamla gidiyor. iki adamla gidiyor. Onu gördün mü arkadaşlar? Ben bunu İstanbul'dan çıkıp şuraya koydum ya. Buraya götürüyor. Buraya ilerlerken Burgas'ı aldı, sonra hileyi aldı. Şehrin tarihi bu değil. Savaş var. E sen başkent gitti. Ama sen daha başkent daha kullanmış. Ben bu ikisiyle savaşsam ne olur mu? Bak şurayı, şu gösterdiğim arkadaşlar, şu ikisiyle alacağım sadece. Aslında bunlar da bir yeri yapamadı. Bunlar dördüncü yerinde.
Sen de bir yapamadın ha. Tamam sen şu sınırda kal. Sen git zaten sınır. Bak bu Ankara'nın, bu İzmir'in, yok Bursa'nın, bu Antalya'nın, bu İstanbul'un, İzmir'in mi çıkarmıştım ben? Evet, evet. Tamam, çok bilmiyorum. Arkadaşlar bu arada böyle videonun devamı gelmesi istiyorsanız kanala abone olmayı, like atmayı unutmayın. Bir de yorumları yazar, yazar. Yazın. Arkadaşlar şey yapacağım. Burayı fethedeceğim arkadaşlar, şu üstüme durduğum yeri. Sonra Ukrayna'yı fethedeceğim. Sonra videoyu kapatacağım. Ya video bitecek orada. Tamam. Sen de gel. Abi oyun eğlenceli bence. E siz gittiniz ki. Tamam siz bittiniz. Abi sadece şu iki tane gönderiyorum. Oğlum bir tank bile işi bitirdi ya. Ya. Ukrayna'yı fethetsem ya. Ukrayna çok uzun sürer. Baksanıza. Şimdi arkadaşlar bu dünya haritamız. Bizim bura, bur, ay, bura, bu, şu gördüğünüz yerler. Bir de Rusya'ya bakalım. Aslında ben şöyle yapacağım. Burayı alacağım şu an arkadaşlar. Hiç Ukrayna'ya gitmeyeceğim. Direkt şuraları alacağım şöyle. Siz şimdi sınıra haliyle. <coughs> Dört askerle yani dünyayı fethetmeye çalışıyorum işte. Savaş yakınlaştı. Şurayı da fethedeyim. Nüfusum on dokuz milyon mu? on dokuz milyon mu? Tanklar dört nokta yetmiş bin, askerler altmış bin. altmış ne? Ee, S I P sıfır artı sıfır, Plane sıfır. Nüfusum benim bence on dokuz milyar. Aa, Sırbistan mı bu? Ben, aa evet, Sırbistan sandım. Peki buralardan da oradan söylesem. İşgal peşime bölge, o yüzden orada asker çıkaramıyorum. Yani sen öldün. Savaşı kabul etmeyecektim. Yani bana karşı savaşı kabul eden yani. Nasıl desem. Tamam, sana öldüm. Çok hızlı bir cephe ettim. O sırada ben de ona savaş açmak istiyorum. Aa! Buradan geçerken benim askerin canı gidiyor. Bak neyse. Bir, bir, bitti. Sen görüyorsun. Bitti. Bence oyun çok güzel.
Bir savaştayken diğer savaşı akınlaştırıyorum. Mesela şimdi burayı da savaş akınlaştıracağım. Siyasi gücü nasıl arttırıyorum tam? Ordumuz ne olarak daha sonra? iki yüz elli bin daha bastım. dört nokta sekiz oldu şu an tankımız. Antalya'nın tankı. Oğlum ben kaçta geliyor hiç. Tamam. Buraya sadece bir tane tank olacak. Sadece bir tane. Bir tane yeter çünkü buraya. E tamam, bitti. Evet arkadaşlar, videomuz buraya kadar da böyle videoların devamını gelmişler istiyorsanız kanala, kanala abone olmayı, like atmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz.